Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Bir de Telegram grubumuz var. Bu Telegram grubunda Bitcoin ve belli başlı altcoin'lerde kısa orta vade trade'ler için ve kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlara özel sinyaller veriyoruz arkadaşlar. Bu sinyallerden yararlanabilmeniz için iletişim linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Buradan iletişime geçerek arkadaşlar detaylı bilgi alabilirsiniz. Bitcoin'in analizine geçecek olursak güncel fiyat şu anda 44.850 seviyesinde ve bizim 44.487'de ana bir desteğimiz var. Bunu her videomuzda zaten dile getirmiştik arkadaşlar. Ana dirençti, artık ana destek görevi görüyor. Bu ikinci deneyiş olacak arkadaşlar Bitcoin'i. 4 saatlikte Bollinger Bandı'nın altında seyreden Bitcoin günlük bazda da orta Bollinger Bandı'nı deniyor arkadaşlar. Ki kırılım gelmesi durumunda günlük bazda Bitcoin alt Bollinger Bandı'na doğru yolculuğu başlatır. Bunun için de önemli seviye 44.487 arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda 42.810 potansiyel hedef diyebiliriz Bitcoin için ilk etapta geri çekilmede. Yükselişler için takip edilmesi gereken seviye arkadaşlar. Öncelikle 44.487'den bizim bir tepki almamız gerekiyor ve ardından 45.776'yı kırıp üzerinde kapanış gerçekleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle Bitcoin'deki sert hareketlere aldanış göstermeyin, aldanmayın, kapanışlara odaklı olun. Çünkü kapanış gelip yükseliş veya düşüş teyit edildikten sonra işlem açın, pozisyona giriş yapın arkadaşlar. Onun dışında kesinlikle ve kesinlikle pozisyonlara giriş yapmayın, ortadan işleme giriş yapmayın. Sizi terste bırakır diyelim. Çünkü Bitcoin şu an için ne yapacağını bilmiyor diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü normal şartlarda piyasa gayet olumluydu, gayet düzgündü ve yükseliş için hiçbir problem yoktu. Ancak bir olumsuzluk oldu ve destek noktaları altında sürekli kapanışlar geldi. Bu kapanışlar vesilesiyle de ana destek 44.487 gün itibariyle tekrar denedi arkadaşlar ve bu geri çekilmeler devamını sürdürme potansiyeli taşıyor şu an için. Onun için arkadaşlar 44.487'yi takip ediyoruz ve altında gelebilecek kapanışlarda aksiyonumuzu alıyoruz. Kesinlikle stopsuz işlem açmıyoruz. İlk etaptaki yükseliş altı düşüş 44.487 altında gelebilecek kapanışta ilk etapta gelebilecek düşüş seviyesi 42.810 ki arkadaşlar şöyle de bir şey var. 44.487 altında kapanış gelirse Piyasa 38.000 seviyesine kadar bir geri çekilme yaşar. Şimdiden bunun bilgisini verelim ki Bitcoin'de bu şekilde gelebilecek bir geri çekilme dalgası altcoin'leri tamamıyla ezme potansiyeline sahip arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar.